Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir ara vermiştim oğlumun hastalığından dolayı. Uzun bir tedavi süreci var önümüzde. Ailemin, arkadaşlarımın ısrarı üzerine tekrardan video çekmeye karar verdim. Sizler de oğlum için dua ederseniz sevinirim. Geçen gün Instagram hesabımda paylaştığım kadayıf burma tatlısının tarifini çok isteyen oldu. Ben de sizler için detaylı çekmek istedim. Tatlımızın yapımına geçelim. Önce şerbetimizi hazırlıyoruz. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı sıcak su, şerbetimiz kaynadıktan sonra kısık ateşte 15 dakika kaynatıyoruz. Kaynayan şerbetimize çeyrek limonu sıkıyoruz. 200 gram tereyağı tavamıza alıyoruz. Eriyen tereyağımıza yarım çay bardağı sıvı yağı da ilave ediyoruz. Eriyen tereyağımızın üzerine çıkan beyaz köpükleri topluyoruz. Bunu toplamanız tatlınızın yanmamasını sağlayacaktır. Bir paket taze kadayıfı açıyoruz. 8 eşit parçaya bölüyoruz. Tabii buradaki kadayıflar Türkiye'ninki gibi değil. Çok sert. Ona şekil vermek hiç kolay değil ama bu şekilde yaparsanız memnun kalacaksınız. Açtığımız kadayıfları içine ceviz veya fıstık ilave edin ve çevirin. 8 parçayı da bu şekilde yapın.
Tatlımızı 180 derecede kontrollü olarak pişirin. Fırından çıkarttığımız tatlımızı ilk sıcağı çıktıktan sonra şerbetimizi döküyoruz. Bu arada şerbet sıcak olacak. Tatlımız servise hazır. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Bu arada YouTube kanalıma abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.